Sermik'ten gelmiş. Yok yok, o bizim kardeşlerimiz dediğimiz bir çocuktur da. Şımar.
Ha?
Geçecek.
Geçsin lan.
Abla diyor ki ablaya şöyle bir geçerim.
Altı tane Nutellalı mı? Aynen abi. Tamam. Paket mi yapayım, direkt elinize vereyim mi? Burada elimize ver abi. Hemen abi.
Orospu evladı, kafana göre şey yapıyorsun.
Evet, yanıyorlar. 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 Evet, kesiyorlar. Parçalıyorlar. Abi boyozun arasına orijinal Nutella koyuyorlar. Evet, şöyle orijinal Nutella'yı abi şöyle boyozun arasına koyuyorlar. Evet, şöyle sürüyorlar. Şöyle alıyorlar. Evet, şöyle ağzına veriyorlar. Afiyet olsun. Evet, orijinal Nutella'yı şöyle boyozun arasına koyuyorlar. Şöyle sürüyorlar. Evet, şöyle ağzınıza veriyorlar. Teşekkür ediyorlar. Ayağınıza sağlık. Başka isteyen? Evet, şöyle orijinal Nutella'yı şöyle sürüyorlar. Yanıyorlar.
Orospu çocuğu ceza yedin. Hiç mi akıllanmadın ya? Hiç mi akıllanmadın? Hala milletin ağzına veriyorsun.
Ay.
Abi, abi.
Can abim nerede? Ya Can abi ne bileyim ben abi. Ben niye, niye
Herkes gidip şey yazabilir mi?
Biz aynı şehirde mi yaşıyoruz? Aynı ülkede mi yaşıyoruz adamla?
<laughs> Ne yazdın? Dur bakayım. En çok neye yanıyordu bu ya? En çok yandığı kelimelerden ne vardı abi?
Arda'ya selam söyler misin? Tabii ki Arda selamlar.
Ne yazdım biliyor musunuz? Bakıyorum şu an, dur.
Yo, ben de o da sana dayayalım. Ne dersin? Aleykümselam Esra.
Arkadan ver yazın, arkadan ver. Dişini dişini yaptırdı yaptırdı dişini yaptırdı.
Hakan erkek miymiş? Evet, zaten öyle değil miydi?
Arkadan ver yazın. Gözünü yaptır, şaş gözünü yaptır ya da. Şaş gözünü yaptır.
Şöyle yapalım. Ayrık diş mi? Ben mi? Nerede?
Arkadan ver, arkadan ver. Şaşı şaşı.
Ben neden göremiyorum? Nerede ya?
Şaş göz, şaş göz aynen. <laughs> Yine zorbaladık kaçtı amına koyayım. Güvenliğe laf etme, sana arkadan verdirtirim şimdi amcık. Faster Ferk abone ol amına koydum, beş yüz kick atıp durma, sikerim belanı ha. Nereye gitti oğlum bu ya? <laughs> Escort geldi galiba. Arıyor.
Abi ben yayın açınca niye böyle oluyor anlamıyorum ya.
Biri mi arıyor abi? Yayını işgal edin, işgal. İşgal, saldır. <laughs>
Neresi şaş?
Şaş gözünü sikim senin ben.
<clears throat>
Saçı kaldırmışsın ya.
Hmm.
Saçı kaldırmışsınız.
Ben böyle şeylerle morali bozacak biri değilim. Kendi gözleriniz mi şaş? Hmm. Yoksa gözlerimi mi kıskandınız?
Siktir git yarram. Yamuk yumuk gözüm var.
Kızarmış bu arada. Gözlerimi kan bürümüş.
Abi ne kadar ucube bir adam ya. Saçını kaldırmışsın ya. Ne?
Mesela yoğun bir kıskançlık seziyorum. Yapmayın. <clears throat> Yoğun bir kıskançlık seziyorum.
Şeymiş olur ya. Benim yazılar gözüküyor mu? Sezon vallahi bilmiyorum yavrum ya.
Şuna şey yazsanız abi, iş bul artık yazın. İş bul artık. Herkes iş bul artık yazsın.
Kick'te oyun oynarsam büyük ihtimal Valorant yayını yaparım. Valorant oynarım. Başka da bir şey oynamayı düşünmüyorum.
Al işte yarrağı yedik ya.
Aleykümselam, aleykümselam. Ceyda merhabalar. İş bul artık. İşe bulmama gerek yok kardeşim benim. Babandan fazla para kazanıyorum. Niye işe gireyim ki? Niye çalışayım ki? Yani bunu mu söyleyeyim illa? Zoruna mı gitsin söylediğim şey?
İş bul, iş bul.
İş bul artık. Ne alaka oğlum ya? Ya oğlum bunları birileri falan mı gönderiyor? Beni bir grupta falan mı paylaşıyorlar? Hadi gelin bu adama saldırı yapalım. Gelin bu adama saldırı yapalım falan. Ne oluyor? Evet bak saldırıya uğradım şu an. Bir grup tarafından saldırıya uğradım şu an. Gördünüz mü? Hey Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Vallahi billahi bildiği gibi yapsın.
Abi şuna da gidin. Ee, Can'la bir görüş falan yazsanız da beyler, rica ediyorum.
Yeni giren tarafı, yeni girene tarafı. Evet yakınım. Niye çıktın? Ay ne çıkmayacağım ya. Boş boş konuşuyor. Siz hepiniz sapıksınız ha. Onu izleyenlerin çoğu hepiniz sapıksınız yani. Hepiniz sapıksınız.
Bana mı diyor lan?
Öyle mi? Olabilir aşkım.
Canavar ne orospu çocuğu.
Ee,
Yazma canavar.
Chat'le date yap. Chat'le mi? yüz yetmiş kişiyi nasıl bir araya toplayayım? Kesin bir boka yarayın. Gelin tıklayın şuraya. Bari bir boka, bari bir boka yarayın da tıklayın yani. O beyinsizden gelen.
Yurttaş Cihandaş bu.
İyi yayınlar.
<laughs> Yayını sikiyoruz abi ya. Bu ne abi?
Hay selamun
Al
Aleyküm.
aleyküm.
işte.
Aleykümselam. Kral hoş geldin.
Ne yapıyorsun? İyi misin? Keyifler nasıl?
İyi ya, fil ve tayfasıyla uğraşıyorum. Kick'te yayını izleyip milleti buraya saldırtıyor.
Aa, bana da aynısı şu an. Herkes bana iş bul, iş bul, iş bul yazıyorlar. Ben de yapmayın lütfen dedim. Meğersem Can göndertmiş hepsini ya.
Ha, Muhammed'e de yazdır.
Ona arkadan yaklaşırım.
Muhammed sana da yazdırmış bu arada.
Yazdırdı yazdırdı evet.
Okey tamam neyse tamam tamam canlar okey. Tamam ama çok bokunu çıkarmayın olur mu? Kurban olayım.
Yo ne tamam ne tamam ya yapmasın. Arka, arkadan yaklaşırım ona ha.
Ucube buluşması yap.
Boku ya, bokunu çıkarmayın vallahi.
Ne tamam abi tamam tamam ne tamam.
Lan sinirlenme bana öyle, dikelme.
Aleykümselam canlar. Yeni gelenler hepinize
Baktın işine.
Dikelme bana, amına koyarım senin, dikelme.
Zeliş hoş geldin. İzle lan şimdi yayını. Şimdi izle yayını. İzle.
Bilmiyorum bizi ekrana mı yansıtıyor yoksa ne yapıyor bilmiyorum ki vallahi ya.
Yarrama bak ya. Rollenmelere bak amına koydum.
Hadi güzel bir fark atalım.
<laughs> Nasıl rolleniyor?
Hadi bakalım.
Ay, ay.
Kaldırma saçını
Çarpı iki.
Arkadaşlar yeni gelenler beşer defa tıklayabilir miyiz bu arada?
yazın, kaldırma saçını.
Zeliş, Zeliş Yağmur burada. Ya öyle öyle yapıp yapıp milleti burada sanmayacak, akıllı olsun.
Abi şu kadroya bak, aynen amına koyayım. Bu ne ya Fester? Eyvallah beş yüz için.
Lara teşekkürler. Can, Can abim için düzgün konuş.
Aa,
Yürü git lan. Ben de yerim, Can abin de yerim ha. Evet.
Ya oğlum böyle konuşma konuşma.
tıklayın canlar tıklayın bu arada. Oğlum bari gelmişken beşer defa tıklayın lan.
Raconlu raconlu.
Şş, alo.
Bas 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 tıkla.
Amına koyacağım ya yine sinirlendim bak.
Muhammed ne yapıyorsun kral? Keyifler nasıl?
İyi baba koşturuyoruz bildiğin gibi ya.
Güzel bir sıkıntı bir yaramazlık yok.
Her gün aynı
Her şey
Yo,
muhabbet amına koyayım.
yolunda.
Ne yapıyorsun?
hamdolsun çok şükür.
İyi
İyi güzel.
Koşturmaca.
güzel kral sevindim vallahi.
Yarrağım kapıya ekmek asıyorsun.
Ben de yeni açtım. Dün yoktum bugün öyle açayım dedim.
Şuna yazsanız abi, kapıya döner asma mı koşturmaca yazın.
Şu lig muhabbetleri olmasa hiç açmam da şu lig muhabbeti beni yayında tutuyor bu arada ya.
Kapıya döner asıyorsun, koşturmaca bu.
Lig evet ya lig. Ben de biraz ilerledim çok şükür ya.
Evet.
Kanka bunların götü kalkmış bence. Başka plan yapmak lazım.
Liglerden dolayı. Tam A üçe geçeceğim yayını bırakıyorum.
Özellikle bu orospu <laughs> olmuş.
İki gün açmıyorum. Tam bir şey oluyor bir gün gelmiyorum.
Fester!
Hep böyle sallıyorum ya.
Herkese küfür edip durma, amına korum senin ha.
<clears throat>
Ay, nay, nay.
Yarram.
Oğlum bak ben şu anda o adamın yayını göremiyorum. Ne yaptığını bilmiyorum. Ne konuştuğunu bilmiyorum. Küfür müfür ediyorsa çok kötü yaparım ha.
Ben de göremiyorum da dur onu nasıl bulabilirim ben? Bekle bir saniye. Instagram'dan link paylaşmış mı acaba?
Emre yarramı ye.
İki kişi TikTok'a da gül atabilir mi arkadaşlar?
Instagram'dan ki şey, Instagram'dan link paylaşmış mı? Yayındayız, Kick'teyiz diye.
Lara, Zeliş teşekkürler. Birazdan başlıyoruz.
Bakayım bir.
Oğlum
Evet üç evet üç saat önce beş dakika. Oha lan üç saattir yayında mı lan bu adam?
şu an hala izliyor mu? Bakabiliyor musun?
Ha ne olacak yani?
Kral işte gir. Evet ya bizi izliyor ya.
Oğlum işin gücün yok mu lan?
Lan işine bak yarram, sana mı diyorum?
Ya oğlum küfür etme.
Ban yiyeceğiz, ban yiyeceğiz, dur dur.
Sen niye işine giriyorsun yarram?
Ban yiyeceğiz oğlum sesini açtım açar açmaz küfür etti.
Can, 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 Can.
Nasıl bir adamsın ya?
Bir dakika dur dur Emre, Emre, Emre. Can, e ortak unatanım. Ez ortak unatanım.
Küfür et.
Arkadan sana böyle yaklaşıp böyle atayım sana.
Abi siktirip çıkıyorum ben bunların amına korum ya şimdi.
Tamam mı? Nasıl?
Özdemir Özdemir Kol senin ben ta amına koyayım. Yalandan ne mafyacılık taslamaya çalışıyorsun oğlum çoluğu çocuğu arkana alarak. Amına koyduğumun çakalı seni. Daha göt korkusundan evinden dışarıya çıkamıyorsun. Yalandan bir de her önüne
Baba giriş yaptı mekana.
gelene kabadayılık mafyacılık yapmaya çalışıyorsun.
Baba geldi.
İki duble alkol aldıktan sonra götün başın ayrı oynuyor amına koyayım. Kaldıramıyorsan bu alkolü içmeyeceksin kardeşim. İçerek hakkını veremiyorsan otur.